Levent Kırca Tiyatrosu'ndaydın, doğru mu?
Evet.
Uzun yıllar orada çalıştın. Sonra...
Yani bir iki sene, 1,5-2 sene okul dönemimde turnelere çıktık. Profilo Alışveriş Merkezi'nde oyun oynuyorduk.
Yani var mıydı o dönemde de mimik işi? Sonradan ya bu dizi için mi olan bir dalga oldu?
Dizi, yani bu dizide çıkardım ya. Yani yapıyordum mimik de, hani mimik her zaman insanı rahatsız eder.
Evet.
İzleyeni özellikle çok rahatsız eder. Hani dozunu kaçırdığınız zaman bazen ben de mesela abarttığımı düşünüyorum. Hani belki doğru, belki yanlış.
Evet.
Onun dozunu iyi kurmaya çalışıyorum. Kırıştım zaten erken yaşta.
Peki. <laughs>
Eskiden evde bize yapıyordu, şimdi televizyonda yapıyor.
Abi hepimiz öyleyiz. <laughs> Eskiden annemlerle sohbet ediyordum, şimdi televizyonda sohbet ediyorum. En güzeli. Televizyona çıkıp anlatacaksın ne varsa. Vallahi tavsiye ederim. Çıkın anlatın. Şu işler güçlerin bir bize karışık yaptığımız VTR'sini bir gösterelim arkadaşlar.
Show must go on!
Kanuni'nin çalışma odasının kapısını açan adamım.
Paçalarından Robert De Niro akan adamım lan ben.
Şu six pack'lerin ne olduğunu biliyor musun?
Six pack altılı bira paketi.
İnsan evladı.
Şol cennetin ırmaklar. Beyaz giyme söz olur diyorum. En sevdiğim çizgi filmde.
Murat abiden bir şey olmaz.
O zaman 3. bölüm Kaputingen Streise. Oğlum ben taksiye girdim, araba aldım Murat.
Himmel abi, bana da üç kapılı araba alacaksın diye mi?
I love how the girls move them body.
Fıtı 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 fıtı.
I like to move it, move it. You like the...
Güvenlik.
Ben seni bir teselli edeyim Feride. Canım arkadaşım gel buraya gel.
Kardeşimsin.
Sevdiğim kızı bana abi deyince.
Hadi telefonu aç.
Hey babana Sadi.
Murat abi mesaj veriyor.
Ya aslında başka VTR'ler de var. Şimdi bunu böyle sizin dizide acayip abi montaj yapalım desen, şimdi sohbet uzun olduğu zaman keyifli sizde. Yani kesip kesip böyle kısa kısa espri yakalayayım deyince olmuyor. Ama bir iki tane daha çok sağlam yerlerinden, bizim için de sizin için de sağlam yerlerinden göstereceğiz ama mimiklerle ilgili hazır konu açılmışken arkadaşlarımız Murat Cemcir'in, aman Murat Cemcir'in diyorum, Ahmet'in <laughs> isimler daha yeni yeni oturuyor.
Olsun, olsun.
Programın sonuna kadar oturuyor yavaş yavaş isimler. Ahmet'in mimiklerini aldı ve Türk dizilerinde başka kimlerin suratına mimikler olur diye enteresan sahnelere bu mimikleri koydu. Hep beraber izleyelim.
Hadi bakalım.
Buyurun.
Ben seni Kuzey yüzünden bıraktım dedi. Ne oldu o gece?
Şehzademizin yanına gidemem. Bu mümkün değil. Zinhar olmaz.
Neden olmazmış?
Hünkârımızın haremiyim.
Bu gözler kimin? Kimdir bu zırhın içinde çırpınan? Her kimse ona söyle, benim zırhımı giymekle sultan olunmaz.
Kuzey!
Hayatta kal.
Hayatta kal.
Evet, devam ediyor Beyaz Show.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.